Herkese merhaba hanımlar, ben Sema Nur. Semalı Lifler YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu güzel kare lifi öreceğiz. Şöyle göstereyim. Örmesi kolay, farklı bir teknikle başlayıp tekrar kutu tekniğiyle ördüğümüz bir lif modeli. Bu lifimiz için şu şekilde gri, sarı renklerini kullanacağım. Ayrıca bir de beyaz ipe ihtiyacımız var. Tığım 4 numara 1.60 milimlik tulip tığı. Bir de makasa ihtiyacımız var. Malzemelerimiz hazırsa örmeye başlayalım. Lifimizi örmeye sarı ipimizle başlayacağız. İpimi tığıma sabitliyorum. 6 tane zincir çekiyorum. İlk zincirin içerisine batarak bir tane halka oluşturuyorum. Kapattım, bir zincir çektim. İpimi uzattım. Bir tane fıstık yapıyoruz. Fıstığımı 4 dolgulu yapacağım. 4 dolgulu bir fıstık yaptım. Elinizin sıklığına göre bu ortadaki zinciri arttırabilirsiniz. Fıstığımı yaptım, kapattım, bir zincir çektim. Tepesine tekrar bir tane fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Buradaki zincir halkasının içerisine bir fıstık daha yapıyorum. İki fıstığı beraber kapatıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. 3 zincir yeterli olacaktır. Tekrar bu boşluğun içerisine bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir, tepesine bir, buradaki boşluğun içerisine bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. 3 zincir. Bu şekilde toplam 4 tane fıstık grubumuz olacak. 2 tane daha yapıp gelelim. 4 tane fıstık grubu oluşturdum bu şekilde. 3 tane zincir çektim. Buradaki ilk yaptığımız fıstığın buradan tepe kısmına sabitliyorum ilmek kaydırma tekniğiyle. 2 zincir çekip ipimi kesiyorum. Şimdi gri ipimizi alıyoruz. Burada yaptığımız bu zincir boşluklarının içerisine ipimizi sabitliyoruz.
Buraya ipimi sabitledim. Bir zincir çekiyorum. İpimi uzattım. Buraya 4 dolgulu bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir. Aynı yere tekrar 4 dolgulu bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Bir zincir. Bir tane daha fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir. 3 tane fıstığımız oldu. Toplam 5 tane fıstığımız olacak burada. Dördüncüyü yaptık. Kapattım. Bir zincir. Bir tane daha yapıyorum. Kapattım. Bu şekilde burada 5 tane fıstık yaptık. 2 tane zincir çekiyorum. Bir sonraki fıstık boşluğunun, zincir boşluğunun içerisine geçiyorum. Bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir. Tekrar bir tane daha fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir. Yine burada da 5 tane fıstık yapacağız. 3 oldu. Bir zincir çektim. Dördüncü. Bir zincir çekiyorum. Beşinci fıstığımızı da yapıyoruz. Kapattım. 2 tane zincir çekiyorum. Hemen bir sonraki zincir boşluğunun içerisine bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir. Aynı şekilde burada kalan 2 tane zincir yuvamızın içerisine de 5'er tane fıstık yapıp gelelim. Fıstıklarımı yaptım. Her zincir grubu içerisinde, zincir boşluğu içerisinde 5 tane fıstık var. 2 zincir çektim. Burada yaptığımız ilk fıstığın tepesine ilmek kaydırma tekniğiyle sabitleyip 2 zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Şimdi beyaz ipimize geçiyoruz. Şunu içine çekelim buradan ipimizi. Şimdi beyaz ipimi aldım. Şöyle yaptığımız beşli fıstık gruplarından üçüncü fıstığa, yani ortadaki fıstığın tepe kısmına, buradan tepe kısmından beyaz ipimi sabitliyorum. Buraya sabitledim.
Sabitledim, bir zincir çektim, ipimi uzattım. Bu tepe kısmına bir tane fıstık yapıyorum. Fıstığı yaptım, kapattım, bir zincir. İpimi uzattım, tepesine bir tane fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Şimdi burada hemen sırada bir tane boşluk var. Bu boşluğu atlıyoruz. Bir sonraki boşluğun içerisine, yani bu iki fıstığın arasına şöyle bir tane fıstık yapıyorum. Şimdi iki fıstığı beraber kapatıyoruz. Bir zincir, ipimi uzattım. Tepeye bir tane fıstık yapıyorum. Bir sonraki zincir yuvasının içerisine bir tane fıstık yapıyorum. İkisini beraber kapattım. Bir zincir. İpimi uzattım. Tepeye bir tane fıstık yapıyorum. Daha sonra buradaki iki fıstığın arasına bir tane fıstık yapıyorum. İkisini beraber kapattım. Bir zincir, ipimi uzattım. Tepeye bir. Buradaki hemen sıradaki boşluğa atlıyorum. Üçüncü fıstığın tepesine bir tane fıstık yapıyorum. İkisini beraber kapattım. Bir zincir. Şimdi burada köşe döneceğiz. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir. Bu fıstığın tepesine bir tane daha fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Hemen buradaki tekrar üçüncü fıstığın tepesine bir tane daha fıstık yapıyorum. İkisini beraber kapattım. Bir zincir. İpimi uzattım. Tepeye bir. Sıradaki boşluğun içerisine yapmıyorum. Bir sonraki boşluğun içerisine bir tane fıstık yapıyorum. İkisini beraber kapattım. Bir zincir. İpimi uzattım. Tepeye bir. Buradaki zincir yuvasının içerisine bir tane fıstık yapıyorum. İkisini beraber kapattım. Bir zincir. Tekrar tepeye bir. Buradaki hemen sıradaki boşluğun içerisine bir tane fıstık yapıyorum. İkisini beraber kapattım. Bir zincir. Tepeye bir. Sıradaki boşluğun içerisine fıstık yapmıyorum. Üçüncü fıstığın tepesine bir tane fıstık yapıyorum.
Kapattım, bir zincir. Yine köşe döneceğiz. Bu sırada hiç kesmeden anlatacağım ki düzgün olsun, kafanız karışmasın. Bu fıstığı kapatıyorum. Bir zincir. Fıstığın tepesine bir tane daha fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Hemen burada üçüncü fıstığın tepesine tekrar bir fıstık yapıyoruz. İkisini beraber kapattım. Bir zincir. Tekrar tepeye bir. Sıradaki boşluğa fıstık yapmıyorum. Bir sonraki boşluğun içerisine şöyle dördüncü ve beşinci fıstıkların arasına bir tane fıstık yapıyorum. İkisini beraber kapattım. Bir zincir. İpimi uzattım. Tepeye bir. Bir sonraki zincir yuvasının içerisine bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım, bir zincir. Tepeye bir. Sıradaki boşluğa bir tane fıstık yapıyorum. İkisini beraber kapattım, bir zincir. Tepesine bir. Sıradaki boşluğa yapmıyorum. Üçüncü fıstığın tepesine bir tane fıstık yapıyorum. İkisini beraber kapattım. Bir zincir. Tekrar burada köşe döneceğiz. Buraya bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. Bir zincir. Bu fıstığın tepesine yeniden bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Buradaki üçüncü fıstığın tepesine bir tane daha fıstık yapıyorum. İkisini beraber kapattım. Bir zincir. Tekrar bu fıstığın tepesine bir tane fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Sıradaki boşluğa atlıyorum. Bir sonraki boşluğa bir tane daha fıstık yapıyorum. İkisini beraber kapattım. Bir zincir. Tekrar tepeye bir. Sıradaki zincir yuvasına bir tane fıstık yapıyorum. İkisini beraber kapattım. Bir zincir. Tepeye bir. Sıradaki fıstık boşluğuna bir tane fıstık yapıyorum. İkisini beraber kapattım. Bir zincir. Tekrar ipimi uzattım. Tepeye bir.
Buradaki boşluğu atlıyorum artık. Buradaki üçüncü fıstığın tepesine bir tane daha fıstık yapıyorum. Sıramız bitti. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi birleştirme yapacağız. Bu fıstığın tepesine bir tane fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Buradaki beyaz fıstığın tepesine bir tane daha fıstık yapıyorum. İkisini beraber kapatıyorum. İki tane zincir çekip ipimi kesiyorum. Bu şekilde lifimizin orta kısmını oluşturmuş olduk. Artık kutu tekniğiyle devam edeceğiz. Bu sırada da kutu tekniği uyguladık. Sadece yerleri belli değil, yerlerini belirledik. Şimdi tekrar sarı ipimi alıyorum. Bu şekilde sarı ipimi alıyorum. Şuradaki köşeden sabitleyelim. Buraya sabitliyorum. Bir zincir sabitledikten sonra hemen buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, bir sonraki fıstık boşluğuna bir tane fıstık yapıyorum. İkisini beraber kapattım. Bir zincir. Aynı şekilde tepesine bir, bir sonraki boşluğa bir tane fıstık yapıyorum. İkisini beraber kapattım. Bir zincir. Kutu tekniğiyle bu şekilde örüp sıramızı tamamlayacağız. Kapattım. Bir zincir, ipimi uzattım. Tepeye bir, karşıya bir tane fıstık yapıyorum. İkisini beraber kapattım. Bir zincir. Aynı şekilde tepeye bir, karşıya bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. Şimdi burada köşeye geldik. İlk önce burada bir tane ikili fıstık kapatacağız. Bu şekilde ikili fıstığımı kapatıyorum. Bir zincir. Şimdi burada köşeye bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir. Bu fıstığın tepesine tekrar bir tane fıstık yapıyorum.
Kapatmıyorum. Bu şekilde şimdi şuradaki boşluğu atlıyoruz. Birinci boşluğu, ikinci boşluğu da atlıyoruz. Üçüncü boşluğa, yani buradaki beyaz fıstığın tepesine bir tane fıstık yapıyorum. İkisini beraber kapatıyorum. Bu şekilde köşeyi dönmüş oluyoruz. Tekrar tepeye bir, dibine batmıyorum. Karşıya bir tane fıstık yapıyorum. Bir zincir. Bu şekilde sıramızı tamamlayıp gelelim. Köşelerde aynı uygulamayı yapıyoruz. Kalan kısımlarda da ikili fıstıklar toplayarak örüyoruz. Sıramı ördüm. Burada son olarak bir tane beyaz fıstığım, bir tane de sarı fıstığım kaldı. Şimdi bu fıstığın tepesine bir tane fıstık yapıyorum. Tekrar beyaz fıstığın tepesine bir tane fıstık yapıyorum. İkisini beraber kapattım, bir zincir. Tepeye bir, buradaki sarı fıstığın tepesine de bir tane fıstık yapıyorum. İkisini beraber kapatıyorum. Bu şekilde sıramızı tamamlamış oluyoruz. İki zincir çektim. İpimi kesiyorum. Şimdi gri ipimi alıyorum. Gri ipimizi köşeden sabitleyelim. Hep aynı şekilde uygulama yapacağız. Gri ipimi sabitledim. Bir tane zincir. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Bir zincir. Tepeye bir, karşıya bir tane fıstık yapıyorum. İkisini beraber kapattım, bir zincir. Tekrar tepeye bir, karşıya bir tane fıstık yapıyorum. İkisini beraber kapatıyorum, bir zincir. Tepeye bir, karşıya bir fıstık yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Burada köşeyi göstereyim. Bu şekilde kenarı tamamladım. Burada artık köşeden önce bir tane ikili fıstık topluyorum.
İkisini beraber kapattım. Bir zincir. Tepeye bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir. Bu fıstığın tepesine tekrar bir fıstık yapıyorum. Daha sonrasında buradaki sarı fıstığın tepesine fıstık yapıyorum. Köşeyi yapmış oluyoruz bu şekilde. Bir zincir çektim. Tekrar ikili fıstıklar toplamaya devam ediyoruz. Tepeye bir, karşıya bir. Kapattım, bir zincir. Tepeye bir, karşıya bir. Kapattım. Bir zincir. Bu şekilde sıramızı tamamlayacağız. Toplam sıramız, fıstığımız şu şekilde göstereyim lifimizden. Bu sarı kenar uygulamasını ben size tekrar göstereceğim. Şu an biz lifimizin bu sırasını örüyoruz. Bu sırayı tamamladıktan sonra bir beyaz, bir sarı, bir gri, tekrar bir beyaz, yani toplam 4 sıra örülecek bu sıradan sonra alt kısmında şurada 18 tane fıstık olacak. Bu şekilde gösterdiğim şekilde örerek toplam 18 tane fıstık oluncaya kadar örelim. Lifimi 18 sıra oluncaya kadar ördüm. Şöyle göstereyim. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 fıstık oldu. Tepe kısmında yine sıramızı da sayalım. Ortadan başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 sıra bu şekilde yukarıya doğru ördük. Aşağıya doğru da yine 9 sıra oluşmuş oluyor. Toplam 18 sıra. Şimdi sarı ipimle kenar uygulamasını yapacağım. Bu şekilde köşeden ipimi sabitliyorum. Sabitledim. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir. Bu fıstığımın tepesine tekrar bir fıstık daha yapıyorum. Kapatıyorum. 4 zincir çekiyorum. İki fıstığın arasından arkadan öne doğru ipimi çıkartıyorum. Bu şekilde buraya ipimi tomurcuğumu sabitliyorum. Bir zincir. Tekrar ipimi uzatıyorum. İki fıstığın arasına bir tane fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Sıradaki boşluğa bir tane fıstık yapıyorum. İkili fıstık topluyoruz. Kapattım. Bir zincir çektim. İpimi uzatıyorum. Tepesine bir tane tomurcuk yapıyorum.
Bu şekilde yaptığım fıstığı kapatıp 4 tane zincir çekiyorum. Ara kısımdan ipimi çıkartıp tığımı çıkartıp buraya sabitliyorum. Bir zincir. Tekrar buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Sıradaki boşluğa bir fıstık daha yapıyorum. İkisini beraber kapattım. Bir zincir. Tepesine bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. 4 zincir. Bu şekilde buraya tomurcuk oluşturuyorum. Aynı şekilde ikili fıstıklar toplayıp tepelerine tomurcuk yaparak buradaki köşe kısmına kadar gelelim. Köşe kısmına kadar ördüm kenar uygulamamı. Şimdi burada ikili fıstığımı topladım. Bir zincir çektim. Tepesine tekrar tomurcuk yapıyorum bir tane. Kapattım. 4 tane zincir çekiyorum. Bu şekilde buradan sabitliyorum. Bir zincir. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir. Tepesine tekrar bir tane fıstık yapıyorum. Tomurcuk yapacağız. Kapattım. 4 tane zincir çektim. Aynı şekilde arkadan öne doğru batarak sabitledim. Bir zincir çektim. Tekrar bu tomurcuğun dibine bir tane fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Buradaki boşluğa değil, buradaki sarı fıstıkla beyaz fıstık arasına bir tane daha fıstık yapıyorum. İkisini beraber kapattım. Bu şekilde köşeye döndük. Buraya tomurcuğumuzu yapıyoruz. Sabitledim. Bir zincir çektim. İpimi uzattım. Tomurcuğun dibine tekrar bir tane fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Bir sonraki boşluğa bir tane daha fıstık yapıyorum. Aynı şekilde ikili fıstıklar toplayarak devam edeceğiz. Tepesine tomurcuğumu yapıyorum. Kapattım. 4 zincir buraya sabitledim. Sabitledim, bir zincir çektim. Aynı şekilde ikili fıstıklar toplayıp tepelerine tomurcuk yaparak ilerliyoruz. Köşelerde aynı uygulamayı yapıyoruz. Burada birleştirmeyi yaparken de yine alt sıralarda yaptığımız gibi ikili fıstık toplayıp köşe kısmında son bir tane kaldığı zaman bu sarı fıstığın tepesinde ikili fıstık toplayıp bir tane tomurcuk yapıp tamamlıyoruz. Bu şekilde kenar uygulamamızı tamamlayıp gelelim lifimizin bitmiş halini görelim.
Evet hanımlar, lifimizin bitmiş hali bu şekilde. Şöyle boyutunu da şöyle göstereyim. Oldukça ideal bir boyutu var. Ön kısmı böyle, arka kısmı da yine aynı şekilde. Umarım sizler için anlaşılır bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.